Arkadaşlar sizlere bugün iki yüz elli E altı C Regal Raptor motorunu tanıtacağım. Ee, bu iki yüz ellilik Regal Raptor motorların, e, üç modeli var. Spider, Daytona ve Classic olmak üzere. Şu an çekimini yaptığımız Daytona modeli. Şöyle önden başlayalım. Ön tarafta motorun, e, ön frenlerini görüyorsunuz. İki disk freni var ön fren için. Arka tarafta ise freni tek disk freni. Şurada gözüktüğü gibi. Farları ve park lambaları. Bunlar halojen, e, ve çok iyi aydınlatmıyor. Uzun süreli biniciler için değiştirmek gerekebilir. E, lastikleri dubleks. E, yan tarafta yine ayak koyma yerleri ve freni görüyorsunuz. Burada acil susturma butonu, işte aynası, çalıştırma butonu, sürat saati, benzin deposu üzerinde olanları da var. Yine yan tarafta sinyal, yakmak için sağa sola hareket ettirdikten sonra yanık kalıyor. Üzerine bastığınızda sinyali susturuyorsunuz. Motoru on bir artı iki toplam on üç litre. Kullanıma göre değişmekle beraber yaklaşık iki yüz elli kilometre tam dolu depoyla yol alabilirsiniz. Arkada sisi barı satıldığı gibi orijinal, orijinal hali bu. Çalıştırmak için yan tarafta şu butonu açıyoruz. üç konumlu orta, geride çalıştırma hali. Anahtar üzerinde kalmasına gerek yok. Ön tarafa çevirdiğimizde farlarla beraber yanıyor. Bu arada su soğutmalı, onu söylemeyi unuttuk. Çift silindirli bir motor. Bir çalıştıralım. Motorun sürati yüz altmış kilometreye kadar ulaşmakta. Süspansiyonları falan çok güzel. yüz otuzdan sonra biraz sarsıntı yapabilir. Problem olarak da zinciri, e, diğer motorlara göre biraz daha sık gerdirmek isteniyor. Yani bir, birkaç sürüşten sonra belki, e, gevşeyebilir, onu kontrol etmek gerekiyor. Onun dışında, e, sürüşü gerçekten insana zevk veriyor ve süspansiyonları çok güzel.